Bal Diyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz.
İnişe son 1500 metre.
Paraşüt açıldı.
Nihayet derin bir nefes alabiliriz.
Sen alabilirsin. Ayaklarım yere değmeden olmaz.
Saklı kıtada olduğumuza inanamıyorum.
Bir gün buraya geleceğim aklımın ucundan geçmezdi.
Havası anlattıkları gibi çok kasvetliymiş.
Doğru düzgün orman bile yok.
Annemin çizdiği haritaya göre Sırlar Dağı şurası.
Borra'nın sarayına gitmek için dümdüz ilerlemeliyiz.
Ne duruyoruz? Gidip şu karışıklığı düzeltelim.
Şu harabelere bakın.
Sanki insanlar buraları terk etmişler.
Dikkatli bakarsan yaşam izleri görebilirsin.
Sessiz olun, hemen saklanın.
Bunlar Borra'nın askerleri. Annem tıpatıp aynılarını çizmiş.
Onlara görünmeden harabeleri geçmeliyiz. Beni takip edin.
Durun. Nereye gidiyorsunuz?
Olamaz. Bizi fark ettiler.
Hemen kaçalım.
Bu şekilde çok dikkat çekiyoruz.
Ayrılırsak bizi takip etmeleri zor olur.
Hadi Pumba, bu taraftan.
İzinizi kaybettirip bizimle ormanda buluşun.
Tamam İbi.
Ayrıldılar. Sen sağdan git, ben de soldan gidiyorum. Hükümdarım.
Ne? Emin misiniz?
Evet eminiz. 4 kişiler.
Saklı kapı açılmış olsaydı bundan haberim olurdu.
Saklı kapı mı?
Anlaşılan başka bir yol bulmuşlar.
Yoksa İbi mi geldi?
Nasıl olduğunu bilmediğim bir şekilde İbi ve arkadaşları saklı kıtaya gelmişler.
Borra, lütfen onlara zarar verme.
Merak etme, zarar vermeyeceğim. Çok yakında 4 konuğum daha olacak. <laughs>
Hoppa.
Efendim Pumba?
Bu kuyunun saklanmak için iyi bir yer olduğundan emin misin?
Evet, eminim. Burada bizi kimse göremez.
Doğru söylüyorsun ama biz de kimseyi göremeyiz.
Yukarı tırmanıp etrafı kolaçan edelim.
Sanırım askerleri atlattık.
Haklısın. Görünürde kimseler yok.
Bence İbi ve Tosi'yi yarın arayalım. Baksana, hava kararmak üzere.
Peki nerede uyuyacağız?
Bu kuyunun dibinde uyuyamayacağımızdan eminim.
Hadi o zaman. Geceyi geçirecek güvenli bir yer bulalım.
Tamam, geliyorum.
Askerler izimizi kaybetti.
Hoppa ve Pumba ile buluşmak için geç oldu.
Hava kararmadan kamp kuracak güvenli bir yer bulmalıyız.
Şu harabelere bakalım. O ses de neydi?
Sessiz ol. Hoppa, Pumba.
Kaç kere söyledim Pumba. Saklanırken hareket etme.
Ne yapayım Hoppa? Beni sıkıştırıyordun.
Bizi çok korkuttunuz.
Askerleri atlattıktan sonra bu evi bulduk.
Geceyi geçirmek için uygun bir yer.
Hava soğumaya başladı.
Hadi içeri girelim.
Güvenliğimiz için nöbet tutmalıyız.
Tamam. İlk nöbet benim.
Ah.
Uyku tutmadı değil mi?
Evet, kızımı ve arkadaşlarını düşünüyorum.
Endişelerini anlıyorum Dodo. Eminim başlarının çaresine bakacaklardır.
Merak ettiğim bir şey var. Saklı kapı açılmadıysa İbi ve arkadaşları buraya nasıl geldi?
Bunu ben de çok merak ediyorum doğrusu.
Ha? O da ne? Bir kozalak. Burada tuhaf şeyler oluyor. İbi, Tosi, Hoppa, uyanın hemen.
Ha? Neler oluyor?
Dışarıda birileri var.
Yoksa askerler mi?
Sanmam. Hangi asker bana kozalak atar ki?
Bu çok tuhaf. Gidip kontrol edelim.
Ben bir şey göremiyorum. Ah, başım.
Kim var orada?
Lütfen hemen ortaya çıkar mısın?
Ha?
Bu Von Von.
Gözlerime inanamıyorum. Von Von geldi.
Ne güzel bir sürpriz. <laughs>
Merhaba, ben de buradayım.
Merhaba, ben İbi. Bunlar da Tosi, Hoppa ve Pumba.
Memnun oldum. Benim adım da İlo. Aslında sizi tanıyor gibiyim.
Nasıl yani?
Von Von saklandığı ağaç kovuğuna sizin resimlerinizi çizmişti.
Von Von, yoksa bizi çok mu özledin?
Von Von.
Peki siz nereden geldiniz?
Bu sohbet için dışarısı hem çok soğuk hem de çok tehlikeli. İçeri girsek iyi olacak.
Sıcak bir yere hayır diyemem. <laughs>
Biz de içerisi için pek sıcak diyemeyiz. <laughs>
Pumba'nın bu soğuk şakası havayı daha da soğuttu. Siz sohbet edin, ben de nöbet tutayım bari.
Demek Baldiyar'dan geldiniz. Hem de uzaydan.
Doğru.
Ve Horat'la Borra'yı barıştırmayı planlıyorsunuz.
Hı hı.
Von Von da saklı kapıyı açan asıl anahtar.
Von Von.
Vay, bu nasıl bir hikaye böyle?
Şaşırdın öyle değil mi?
Şaşırmak mı? Aksine böylesi bir hikayenin parçası olmak beni gururlandırdı. <laughs>
Geç oldu. Sabah erkenden Sırlar Dağı'na yola çıkacağız. Dinlenmeliyiz.
Güzelce uyuyun. Ben nöbet tutarken içiniz rahat olsun.
Sakın ola uyuyakalma. Yoksa başına kötü şeyler gelebilir.
Bırakın beni. Bırakın dedim.
Olamaz. Askerler. Hoppa'yı yakalamışlar.
Ne?
Eyvah!
Sessiz olun.
Von Von.
Hayır Von Von, burada kalıp saklanmalıyız.
Askerlerden birisi bu tarafa geliyor.
Saklanalım.
Bakalım içeride ne varmış? Haha! Aynı hataya bir kere daha düşmem. Hah, kimse yokmuş. Onu Borra'nın sarayına götüreceğiz. Borra buna çok sevinecek. <laughs>
Ne yapacağız şimdi?
Peşlerinden gidip Hoppa'yı kurtaralım.
Olmaz. Plana sadık kalmalıyız.
Von Von.
Üzülme Von Von. Hoppa'yı kurtarmanın bir yolunu bulacağız.
Ben evimden uzun süre ayrı kaldım. Annem beni merak eder.
Evet İlo, anneni merakta bırakmamalısın.
Bu maceradaki yerim bu kadarmış. <laughs> Ben de seni çok özleyeceğim Von Von. Sizleri tanıdığıma çok sevindim.
Askerlere dikkat et olur mu? Onları hiç gözüm tutmadı.
Beni merak etmeyin. Buraları avucumun içi gibi bilirim.
Hoşça kal İlo.
Hoşça kalın.
Bir süre burada bekleyip yola koyulalım.
Tamam Tosi.
Dostum Hoppa, seni koruyamadım.
Von Von.
Dikkat!
Nasıl? Saklı kıta havası almak iyi geliyor mu?
Heh, mahzenin rutubetli havasından iyidir.
Size güzel bir haberim var.
Neymiş bu haber?
Askerlerim Hoppa'yı yakaladılar. Çok yakında İbi, Tosi, Pumba da size katılacak.
Eğer onlara zarar verirsen...
Dodo, sakin olmalısın.
Seni ilk tanıdığım günden beri cesaretine hayran kalmışımdır. İbi bu yönünü senden almış olmalı. <laughs> Fakat karşında bir zaman hükümdarı olduğunu unutma. Ve sakın bir daha benim gücümü test etmeye kalkma.
Ah!
Saraya vardığımızda önce Hoppa'yı kurtaralım, olur mu?
Orada bizi neyin beklediğini bilmiyoruz.
Bir kişi bir kişidir. Borra'ya erdemli davranışları hatırlatmak için Hoppa'nın cesaretine, gücüne ve çelik gibi iradesine ihtiyacımız olacak.
Çalılıklarda bir şey var.
Hani, nerede?
Bakın yine kıpırdadı.
Belki sevimli bir orman canlısıdır.
Hayal gücüne hayranım Pumba. Sevimli orman canlısı demek.
Hoppa!
Von von.
Hoppa! Seni gökte ararken yerde bulduk. Canım arkadaşım.
Gözlerime inanamıyorum. Nasıl kurtuldun?
İnanın ben de bilmiyorum.
Ama bir açıklaması olmalı.
Askerler beni saraya götürürken az ileride gizemli bir kişi ortaya çıktı ve askerlerle mücadeleye girdi.
Peki onun kim olduğunu görebildin mi?
Hayır, çok karanlıktı ve gözlerim bağlıydı. Sadece kulağıma şunu fısıldadığını duydum. Hadi git ve arkadaşlarını bul. Yapmanız gereken bir görev var.
Görüyorsun ya Hoppa, herkes bizim bu görevi yapmamızı istiyor. Demek ki doğru yoldayız. Hoppa da geldiğine göre gidip Borra'ya erdemli davranışları hatırlatalım.
Dur, çekiştirme. Geliyorum.
<laughs>